Bu siyah kanatlar ne? Bu sesler kırlangıç çığlığı mı? Havada yağmur kokusu var. Yaz mı yoksa yaz başı mı? Yeryüzü ağarırken mavileşti gökyüzü, Beni kırlara vurdu ayaklarım, benden alıp başımı. Yeşil bulutlarda yürüyorum, doru bir tayın izinden. Düdükler haykırdı birden tepelerin birinden. Elden ele gezerken sallanan buhurdanlar, göz gözü görmez oldu, sis kapladı vadiyi derinlerden. Aydınlık bir gecede ben sislerin içindeyim. Bir adım ötesini göremedi, yetim kaldı gözlerim. Rüzgar uykuya daldı, denizde dalga sustu. Sisler içimde tütüp duran sanki duman duman bir pustu.